Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından İstanbul'un çeşitli ilçelerinde uyuşturucu madde satışı yapanlara yönelik operasyonlar düzenlendi. Bu operasyonda narkotik köpeği de elbette ki hassas burnuyla yardımcı oldu ekiplere. Gördüğünüz gibi şu anda adı cadı olan narkotik köpeği de bu operasyonlarda ekiplere yardımcı oldu. Toplamda 9 adet operasyon düzenlendi İstanbul'un çeşitli ilçelerinde ve bu operasyonlar sırasında da 3'ü yabancı uyruklu olmak üzere toplamda 18 kişi yakalandı, adli makamlara gönderildi ve adli makamlar tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi bu 18 kişi. Şu anda kameraman arkadaşım Onur Aksakal size ele geçirilen ürünleri, uyuşturucu maddeleri gösteriyor. Toplamda 137 kilo 136 gram uyuşturucu madde, 150 bin adetten fazla olmak üzere hap ve elbette ki çok sayıda tabanca ve tabanca mermisi ele geçirildi. Şu anda rica edeceğim kameraman arkadaşımdan, bir de Kadıköy'deki bir çoğaltım merkezinde hap basma makinesi diye adlandırılan, gördüğünüz gibi bu makine de ele geçirildi. Bu makine burada bulunan toz haldeki uyuşturucu maddeleri koyduğunuzda bir dakikada 60 adet hapı çıkartıp burada bulunan, burada gördüğünüz hale getiriyor diyelim. Tekrar edelim. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından İstanbul'un çeşitli ilçelerinde toplamda 9 operasyon düzenlendi ve bu operasyonlarda 3'ü yabancı uyruklu olmak üzere toplamda 18 kişi yakalandı ve adli makamlar tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi diyelim ve sözü size bırakalım.